Hmm. Hmm. Savaş, sence motor kullanmayı öğrenebilir miyim?
Eğer annenin beni öldürmesini istiyorsan sana motor kullanmayı öğretebilirim. Yani sorun değil.
Vay, kayınvalide yalakalık.
Kayınvalide, vay güzel. Kayınvalideymiş.
Ya lafın gelişi söyledim.
E tamam, ben de lafı sevdim zaten. Sen galiba benimle evlenmeyi bayağı kafaya taktın.
Of Savaş ya, gıcık gıcık konuşma. Ne evlenmesi? Ben annemi atacağım motorun arkasına, İzmir'e gideceğim.
Hatırladın bari bir şeyler.
Henüz hatırlamadı ama hatırlayacak.
Nasıl olacak?
Hatırlayacak ama biliyorum. O zaman sen ne yapacaksın, ben onu düşünüyorum.
Ya bir şey diyeceğim, bu e, İzmir'de kiralar nasıl?
<laughs> Dalga geçme. Gidip geleceksin ama değil mi?
Yani senede bir belki.
Of vallahi kafanı kırarım. Her hafta geleceksin İzmir'e.
Bu arada ciddiyim ben. Eğer sen gidersen ben de gelirim yani. Şaka maka bir yana gelirim.
İzmir'e yerleşir misin sen yani gerçekten benim için?
Yerleşirim tabii. Benim şehrim sensin. Sen nereye gidersen ben oraya gelirim.
Sen o kadar aşık mısın bana? Senin için yaşanmaya değer bir şehir ben miyim yani?
Seni buraya neden getirdim biliyor musun?
Brum brum motor kullanmayı öğreneceğim.
Sen hayatıma girmeden önce sabahları böyle yerlere gelip kendime sınırlar koyardım. Olmak ya da olmamanın dayanılmaz manzarası. Her sabah böyle gelip kendimi sorgulardım. Bugün niye yaşıyorum? Bugün niye varım diye. Sonra saçma sapan bir sebep bulup hayatıma geri dönerdim. Sonra sen çıktın karşıma. Bana bir neden verdin. Bana bir sebep verdin. Ha, bu arada sadece aşk ve sevgi değil. Ben senin sayende tekrar kendimle barıştım. O aynaya bakarken nefret ettiğim adamla el sıkıştırdım beni. Şimdi söylesene, bundan daha güzel bir şehir olabilir mi? Hı? Sen olsan başka şehirde yaşamak ister misin?
Cevap veriyorum. Motor kullanmayı öğreneceğim. Sabah sabah duygusallaştırma bizi.
O zaman sen motor kullanmayı öğrenmeden önce motorun üstünde öpüşmeyi öğren.
Bakma öyle uzaklara bakma. Bakacaksan bana bakacaksın. Bu gözler ipotekli.
Hı.
Sen neredeydin? Ya annem hastaneden çıktı, ortalıkta yoksun.
Orada burada.
Doktorlar unuttular biliyor musun? Yani her an hafızası yerine gelebilirmiş. Ya öyle iş görmen lazım. Eve götürdük yani evi tabii hatırlamıyor. Ama çok beğendi. Böyle her şey sıfırdan başlamış gibiyiz. Ama beni en çok ne mutlu ediyor biliyor musun? Böyle onun gözlerinde derin bir hüzün vardı. Artık o yok. Resmen İzmir'deki hali gibi. Her şeyden bahsediyoruz ona böyle. Her şeyi anlatıyoruz. Bazen bize bakarken gözleri doluyor. Ama böyle seçiyoruz, güzel anları anlatıyoruz ona. Ona ne dedim biliyor musun? Hatırlamadığın, kocanın hatırlamadığın oğluyla evlendim dedim. Ne diyorsun?
Ne?
Ama sen burada yoksun.
Biraz dalgınım ya.
Bir haftadır dalgınsın. Ya daldın çıkamıyorsun. Ya her şey bu kadar güzelken neden böylesin?
Belki de ben hep böyleydim ya.
Hiç de bile. Ben senin kitabını yazarım, imza atıp sana veririm. Konuş benimle hadi. Bir haftadır annemden başka bir şey söylemiyorum. Hani bize çok zaman ayıramadım diye kızgın mısın yoksa sen?
Yok canım. Öyle geçersiz bir sebepten.
Sen var ya, tanıdığım en geçerli sebepleri olan adamsın. Bana yalan söyleme o yüzden böyle. Hadi konuş artık, anlat.
Anlatayım mı? Annene seviniyorum yani. Hatta kıskanıyorum onu. Çünkü yani geçmişi hiç hatırlamamak, hiç yaşanmamış gibi uyanmak çok büyük lüks. Ben de bir gün öyle uyanmak istiyorum biliyor musun? Hiçbir şey hatırlamayayım. Sadece seni hatırlayayım. Sadece sen ol.
Öyle olmaz. Sen benim bilmediğim ne biliyorsun? Söyle bakayım.
Aman saçmalıyorum işte ya. Uf, konuyu değiştirelim mi artık?
O zaman ben seni keyiflendireyim mi? Sen iki gün sonra doğum günün.
Ne?
Evet. Benimkini hatırlıyor musun? İçine etmiştin. Ama neyse, sen o kadarını hak etmiyorsun. Yani bana borçlusun diyelim. Ama senin doğum günün böyle çok afilli bir doğum günü olacak.
Sakın, sakın hiç gerek yok vallahi hiç.
Ya sana ne oldu? Evlilik mi bozdu seni? Senin şu an ödevin şu asık suratından vazgeçip eşini mutlu etmek. Gerçi ben seni mutlu edecek şey biliyorum ama... İşte hep böyle gül. Gülmek sana çok yakışıyor.
İyi ki varsın.
Çok güzel olmuşsun bugün.
Biz neden ayrıldık ki seninle? Böyle göründüğün gibi güzel bir adam mısın gerçekten?
Güneş.
Bilemedim, içeri <laughs> davet etmeli miyim?
En sevdiğin çiçekler.
Teşekkür ederim. Benim hakkımda çok şey biliyorsun, değil mi?
Bu içeriye davet edildim demek mi oluyor?
Gel.
Teşekkür ederim.
Geç.
Ee, ne söyleyeceğimi gerçekten bilemiyorum şu anda.
Biz ayrılıyormuşuz.
Ayrılmıyorduk.
Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Çok tuhaf. Yani karşımda benimle ilgili her şeyi bilen bir adam var. <laughs> Ben onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Birbirimize çok aşıktık, bu yetmez mi?
Yeter mi?
Hiçbir şey hatırlamaya çalışma. Sadece bak bana bak.